Hasan Efendi bana bir çeki düzen ver.
Tabii tabii. Emriniz olur. Ne demek? Benim karıyla evleneli ayıptır. Söylemesi 3 ay oldu. Ama karının doğru dürüst yüzünü bile göremedim. Haftada bir gün izinli. Salı günü. Ama ne mümkün.
Koca.
Konakta hizmetçi. Ama lanetten bir büyük, büyük hanım var. Yapmadığını bırakmamış. Buna demiş, sen benim odamda kalacaksın. Sen benim
Ev, evi, evde.
evlatlığımsın demiş buna. O yüzden de bu kadın gelemiyor yanıma yahu. Yüzünü bile görmedim. Bir şey de diyemiyor. Garip.
Nasıl şey hiç anlayamadım.
Ya şimdi insan demez mi? Ben daha yeni
Evlatlık.
değil, evlendim. Kocamın
Gözlerim. Ayıp oluyor ama Hasan.
Ya öyle de
Değdirme.
demez mi ya? Diyemiyor. Toyluğundan işte.
Bak sen şu işe.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi efendi? Bir saat vaktin varsa 5 dakika bir şey konuşacağım. Bir karı
Göreceğim.
gözü açıksa ya
Yaslama.
yanaş yanına. Varsın şeylenmiş olsun. <laughs> Ki o zaman erkeğin kıymetini bilsin. Ama
Ne? Ne Hasan?
Nerede? Bilmiyor bizim tazecikler. Nasıl söyledim gördün mü? Ama gene kekelemeye başladım. Ay ben senin ağzına sıçayım. Hasan ya az kaldı düzeliyordun ya.
Hasancığım!
Azatçı. Pek uyuzduruyorum be. Çalsana. Kızlar boku ötüyor, doğruluyor, yatıyor. Götü büyük Hayriye hep burnumda tütüyor.
Kuşçu Cebrail. Senin kanatların varmış, doğru mu?
Yeter ki sen iste, kanatlanırım ay parçası. Kendimi bir sıkarım, kuyruk bile çıkarırım namerdim.
Ay yok, o kadar da değil.
<laughs>
Sal bir azatlık bakalım, uğur olsun bana.
Be kanadı kaytan karı. Bir kuşa bu kadar para verilir mi be? Bu paraya üç cariye azat edilir.
Sen merak etme, ben bunun acısını çıkarırım sonra.
Senin için. Kuşum gitme! Babanı sev! Onu unutma!
Bir şey soracağım.
Sor.
Bu kuş gitti gelmedi. Nasıl öğrettin ona müşteriden sonra gelmeyi?
Söylemem, meslek sırrı. Kaç kocan var Hürmüz'üm?
Aa, delinin zoruna bak. Çene veremi mi oldun çatlak zurna?
<laughs> Evde kaç horoz beslersin?
Aa!
Yumurtaları kırmadan nasıl becerirsin? Hürmüz dedim imansız, büzüp de at demedim. Yüzüme baksan yeter.
Hürmüz.
Ha?
Hürmüz. Hürmüzüm.
Hasan!
Hürmüzüm.
Hasan'ım! Hasan'ım!
Hürmüzüm. Tam seni düşünüyordum.
Ay ben de seni hep düşünüyorum Hasan. Ay canım benim canım. Aklına kurban olayım ben senin. Ay. Ama ben de çıkmışken dedim ki bir gideyim bakayım Hasan'ım ne yapıyor dedim. Nasıl?
İyi ettin sultanım. Geç içeri ha.
Ulan erkek berberine görülür mü? Ayıp ayıp namahrem değil mi?
Peki sen nasıl kurtuldun o cadalozdan?
Ha ben de dedim ki çok canım sıkılıyor, çok canım sıkılıyor dedim. 10 gündür söylendim, söylendim, söylendim. Bugün dedi ki hadi git de bari kına al bari dedi.
Vay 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 canım vay be.
Ah, of of. Ay ay.
Hürmüzüm. Sen de bir şey var.
Yok bir şey yok.
Var, anlat bana, anlat, söyle.
Şimdi bizim konaktaki bütün kızların bileziği var, bir tek benim bileziğim yok. O kalfa kadın alay ediyor benden. Hepsinin bileziği var da bir bunun bileziği yok diyor. Kapı gibi kocası var, bir bileziği yok diyor.
Ya evet öyle dedim.
Kafa.
Ben ama dedim ama yani.
Gidin gidin.
Siz dedim bilseniz benim kocamı dedim. O dedim kapı gibi adamdır dedim. Aslan gibi yiğittir dedim. Yo dedim var ya bir bilanzi dedim, bir bilanzi dedim. Yolda görse ama tenezzül etmez dedim.
Siz Hasan'ı ne sandınız?
Ne sandınız dedim, ne sandınız dedim.
Ne sandınız?
Ha.
Hürmüzüm, bu bilezik kaç para oluyor?
İki resat altın.
Ne?
İki resat altın.
Oo,
Ama ben seni hiç üzer miyim Hasan'ım? Bir tanesini ben biriktirdim, bir tanesini sen versen yeter.
Tamam Hürmüzüm, sana can feda.
Ay.
Ben sarrafa gidip geleyim, tamam mı?
Bir daha söyle.
Sarrafa gidip geleyim Hürmüzüm.
Bir daha söyle. <laughs>
<laughs> Hürmüzüm.
Ay canım benim. Aferin sana.
Ha, Hürmüz? Ne işin var bu berber pok yiyenin önünde?
Ey vatan, ey ilmi müşfik şaduhandan ol bugün. Yiğitler yiğidi bekçi Memo'ya bakın, bakın. İşte kahramanım geldi. Bakın ey ehli vatan, ahı bırakın.
Karı çeneni yayına tükürem senin. Vallahi güleceğim geldi ha.
Geleceğin gelmesin bekçi Memoş'a, geleceğin gelsin. Tez zamanda inşallah günün gelsin.
Sen burada bana şiirler okuma mı bekliysen ha?
Paşa Efendi'nin usturalarını getirdim berbere. O kör olasıca da biletmeye gitti.
Bu paşa değil mi?
Ya ne paşası be? O bizim bekçi Memo. Karıyı çağırdı. Biraz sonra görürsünüz ibibikleri ötmeye başlar.
Yok be, koskoca paşa ona mı tenezzül edecek?
Allah devlet adamı olmak zor. Benim karı olmak da zor. Çarşambayı bekleyeceksin.
Vay utanmaz vay.
Ya evet. Paşa yalnız çarşambaları adaya gidiyor. Ne yapalım?
Bu çarşamba da zor Hürmüz. İzinler kalkmıştır. 3 tane mahkum kaçtı. Durumlar kötüdür.
Ay ama feracem eskidi Memo. Bak bu paşa da iyiden iyiye cimrileşti bilirsin.
Vay Kavat Paşa.
Bir duyan olur, yerin kulağı var.
Ha.
Ben bunu paşaya söylemezsem.
Hadi, hadi.
Heh, selametle, selametle. Hasan'ım.
Hürmüzüm.
Karı bilezik getiriyor. Konaktan çalmıştır herhalde belli. Berber de onu alıyor bozdurur. Bunlar hisseli işlerdir anlıyorsun. Aynen.
Salıya geliyorum. Ay canım aklına kurban olayım ben.
Ben kendime sövdürmem. Unutma! Hürmüzüm.